Ya bir athletics ya da acrobatics check at benim için tekrardan. Uf. Çıkıyorsun yukarı, çıkıyorsun, çekiyorsun kendini, çekiyorsun. Bir yerde kramp giriyor. Uf. Aşağı kayıyorsun yaklaşık bir 15 metre falan böyle. Tekrar bana bir acrobatics check at. DC yükseldi.
Oh no. Oh yeah.
Yapma. <laughs>
<laughs>
İyice kramp giriyor tekrar denediğin zaman. Ananı sikeyim diyorsun oradan. Aşağı biraz daha düşüyorsun böyle. En son tekrar yakalıyorsun orayı. Aşağı kadar kayıyorsun. Şimdi tekrar bir acrobatics check at.
Ama yeter, bu 9'lar ne kadar ben anlamıyorum.
Benim ama. <laughs>
Bu 3 kere 9 atılır mı? Yeter be.
Senin ayaklarında ne var şu anda?
Abi. <laughs> Güzel deneme.
Boots of Spider Climbing arkadaşlar. Aklına geliyor, ananı sikeyim diyorsun böyle böyle şey oluyor.
Bir şey deneyeceğim. Aynen.
<laughs> En sonunda aklına geliyor.
<laughs>
Yukarı düz duvara tırmanıyorsun o şeyle heyecanla telaşla.
Mal mıyım ben? <chuckles>